Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Harika bir videoyla karşınızdayım. Konumuz son beş yılda A Y T tarihte hangi konulardan soru geldi? Hem Sos bir hem Sos ikiyi değerlendireceğiz değerli arkadaşlarım. Beni pür dikkat dinlemeniz lazım. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen e, konulara geçelim. Bakalım ÖSYM nasıl sormuş? Bilgi mi, yorum mu, yoksa harmanlaştırarak mı önümüze sunmuş? Onun hakkında konuşalım. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Değerli arkadaşlarım, ilk önce sosyal bilimler bir testinden başlayacağız. Biliyorsunuz ki yirmi beşinci sorudan başlıyor. otuz dördüncü soruya kadar devam ediyor. Kalemi alalım. Değerli arkadaşım, ÖSYM hiç şaşmıyor. yirmi beşinci soruyu genelde ilk çağ uygarlıklarından seçiyor. Ve bu uygarlık tarihinden seçilen sorular genelde ya bilgi ağırlıklı oluyor ya da yorum ağırlıklı. ÖSYM şöyle yapıyor. Mesela iki bin on yedi yılında bilgi, on sekiz yılında yorum, on dokuz bilgi, böyle gidiyor değerli arkadaşlarım. Uygarlık tarihi hakkında yeterli bilgiye sahipseniz buradan soru kaçırmazsınız. İkinci soru yani yirmi beşinci yirmi altıncı soru değerli arkadaşlarım, yıldız atıyorum buraya. Çünkü bunu T Y T'de de yapıyor ÖSYM. İlk ve orta çağlarda Türk dünyası. Burada ÖSYM sosyal bilimler bir testinde genelde yorumu tercih ediyor. Devletlerin özelliklerini bilmen lazım. Bununla beraber hükümdarların görevlerini bilmen lazım. Ayrıca devletlerle e, olan ilişkiler hakkında yeterli bilgiye sahip olman lazım. Anlaştık mı? Üçüncü soru İslam tarihi. ÖSYM genelde Hazreti Peygamber döneminden seçiyor ama dört halife ve Emeviler döneminden de soru seçtiği olmuştur. Dikkat ediyoruz. Yıldızı buraya da bıraktım. Şimdi diyeceksiniz ki hocam niye yıldızı bırakıyorsunuz? Sosyal bilimler iki testine geldiğimde göreceksiniz. İlk Türk İslam devletleri. Tolunoğulları, Akşitler, Fatimiler, Memlükler, Büyük Selçuklu, Gazneliler, Karahanlılar. ÖSYM bu devletlerden soru seçiyor ve genelde bu sorular bilgi ağırlıklı geliyor değerli arkadaşlarım. Beşinci soru Osmanlı kuruluş, yükselme, duraklama ve gerilemeden geliyor. Burada ÖSYM bilgi ve yorumu harmanlaştırıyor değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Şimdi diyeceksiniz ki hocam ne kaldı ki? Osmanlı tarihi geniş bir konu değerli arkadaşlarım. Gerçekten ÖSYM'nin bu sistemi değiştirmesi lazım. Çok fazla sayıda konu var ve soru sayısı çok az. Özellikle T Y T'de daha az. Biliyoruz bunu. Osmanlı dağılma. Buraya da yıldızı bıraktım. Öğrencilerimin en çok zorlandığı konuların başında geliyor dağılma. Ancak dağılmadan soru kaçırmamak, kaçırmamak, e, soru kaçırmak istemiyorsanız, <laughs> dilim dönmedi. Soru kaçırmak istemiyorsanız bol bol deneme çözmelisiniz değerli arkadaşlarım ki zaten ben denemede kaldığım yerden devam edeceğim. Dağılmayı, yorum ve bilgiyi harmanlaştırarak soruyor. Milli mücadele hazırlık. Mondros'tan başlıyor.
birinci T B M M dönemine kadar. Mesela Mondros'tan soru gelmişti. Yorum ağırlıklıydı değerli arkadaşlarım. Milli mücadele dönemi. Burada biz neye dikkat edeceğiz değerli arkadaşlarım? Genelge ve kongrelere dikkat edeceğiz. ÖSYM genelge ve kongreleri tercih ediyor. Ya da ya da değerli arkadaşlarım birinci T B M M dönemine dikkat etmen gerekiyor. Muharebeler dönemi dediğimiz dönem, kusura bakmayın, Doğu, Güney ve Batı cephesi. En çok nereden tercih ediyor diye sorarsanız Batı'dan seçiyor değerli arkadaşlarım. otuz dördüncü soru ise, yani son soru ise Mudanya ve Lozan'ı harmanlaştırarak veriyor. Ya bilgi olacak ya yorum olarak değerli arkadaşlar. Harmanlaştırıyor ÖSYM. Yani işinizi biraz daha zorlaştırıyor. Anlaştık mı? Tekrar edelim. yirmi beşinci soru İlk Çağ Uygarlıkları, yirmi altıncı soru İlk Türk Devletleri, yirmi yedinci soru İslam Tarihi, yirmi sekizinci soru İlk Türk İslam Devletleri, yirmi dokuzuncu soru Osmanlı Tarihi, otuzuncu soru değerli arkadaşlarım Osmanlı Dağılma Dönemi en uzun yüz yıl, otuz birinci soru Hazırlık Dönemi, otuz iki Milli Mücadele Dönemi, T B M M'ye dikkat edeceksin, muharebeler, e, cepheler, onuncu soru ise Mudanya ve Lozan. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Şimdi bir analiz yapalım. Buraya da yazmışım zaten. Sos bir testinde yorum ve bilgi harmanlaştırılarak soruluyor değerli arkadaşlarım. Şimdi öğrencilerim şunu soruyor. Diyor ki hocam sosyal bilimler bir iki, bir ile sosyal bilimler iki testinin ne farkı var? Birazdan sosyal bilimler iki testi hakkında konuşacağız. Ama sosyal bilimler bir testinde özellikle eşit ağırlıkçılar bilgiye dikkat etmeli. Niye hocam? Çünkü yeterli bilgiye sahipsen yorum sorularını kaçırmazsın. Bu T Y T'ye de yansır. Yeterli bilgiye sahipsen yorum sorularını kaçırmazsın. ÖSYM bunu yapıyor değerli arkadaşlarım. Sosyal bilimler bir testinde bilgi ve yorumu harmanlaştırıyor. Senin bilgini orada ölçüyor. Bakalım öğrencinin bilgisi iyi mi? Bilgisi iyiyse yorumu çözebilecek mi? Ve çoğu öğrenci sınıfta kalıyor değerli arkadaşlarım. Bilgi iyi olmadığı için yorumu da yapamıyor. Özellikle hangi sorular? Öncüllü sorular. Sosyal bilimler bir testinde bunlara dikkat etmemiz lazım. Dikkat ederseniz ben soruları hem yorum hem bilgi hazırlıyorum. Çünkü her iki alana da e, yoğunlaşmam lazım. Hem eşit ağırlık hem de sözel kısmına e, aynı değeri vermem lazım değerli arkadaşlarım. Şimdi sosyal bilimler iki testine gidiyoruz. İlk soru genelde tarih ve zaman konusundan. Şöyle kalemi alalım değerli arkadaşlarım. İlk soru genelde tarih ve zaman. Hocam hangi konu başlıkları? En önemlisi tarihe yardımcı bilim dalları. Hatta şuraya yazayım. En önemlisi tarihe yardımcı bilim dalları ve tarih biliminin yöntem aşamaları. beş T kuralını biliriz değil mi? Tarama, tasnif, tahlil, tenkit ve terkip. ÖSYM bunlardan seçiyor. Ama bunları sormasa önemli yerleşim yerlerini sorar değerli arkadaşlarım.
Alacahöyük nerede mesela? Çorum'da değil mi? Çatalhöyük nerede? Konya'da. Çayönü, Diyarbakır. Bunlara da dikkat etmeniz lazım. Bakın yıldızı bırakmıştım. İlk ve orta çağlarda Türk dünyası burada da geçiyor. ÖSYM bu sefer bilgi olarak soruyor değerli arkadaşlarım. Sos iki kısmında bilgi olarak soruyor. Devletlerin özellikleri oluyor ve bununla beraber İslamiyet'i benimseyen devletleri de harmanlaştırabiliyor. İlk Türk İslam devletleri Büyük Selçuklu, Karahanlılar ve Gaznelilerden soru seçiliyor. ÖSYM seçiyor hatta. Dördüncü soru Osmanlı tarihi diye yazdım bu sefer. Çünkü kuruluş, yükselme, ee, duraklama ve gerilemeden soruyor. Nereden soracağı da belli olmadığı için Osmanlı tarihi diye yazdım. Yine bilgi olarak geliyor bu arada. Orta Çağ ve Yeni Çağ'da dünya değerli arkadaşlarım genelde ÖSYM Orta Çağ'ı tercih ediyor. Dikkat edelim değerli arkadaşlarım. Mesela Haç seferlerinden soru seçmişti. Yeni Çağ'la ilgili ben soru bekliyorum şahsen. Özellikle coğrafi keşiflerin Osmanlı üzerindeki etkisinden soru gelebilir. Altıncı soru Osmanlı yükselme dönemi. ÖSYM Fatih Sultan Mehmet Han, Kanuni Sultan Süleyman ve Yavuz Sultan Selim'i tercih etmişler değerli arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz. Osmanlı dağılma. Şaşırmadık değil mi? Dağılmadan yine bilgi olarak geliyor değerli arkadaşlarım. Özellikle on dokuzuncu yüzyıldaki ikinci Mahmut dönemi siyasi gelişmelerini bilmen lazım. Sultan Abdülmecit dönemini bilmen lazım. Abdülaziz ve Abdülhamit dönemini, ikinci Abdülhamit dönemini bilmen lazım. Sekizinci soru Mustafa Kemal'in hayatından genellikle tercih ediliyor. Mustafa Kemal'in rütbeleri olur, okuduğu okullar olur, Mustafa Kemal'i etkileyen şehirler olur. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ben Çanakkale cephesinden soru bekliyorum. Mustafa Kemal'le ilgili soruyu oraya yerleştirebilirler. Milli mücadele hazırlık, kongre ve genelgeler ve cemiyetleri de ekle. Milli varlığa yararlı cemiyetler, düşman cemiyetler, azınlıkları kurduğu cemiyetleri harmanlaştırarak sorabilir. Ama kongre ve genelgelere daha çok dikkat etmen lazım. Özellikle Sivas ve Erzurum Kongresi'ne dikkat et. Amasya Genelgesi'ne dikkat et değerli arkadaşım. Amasya görüşmelerinden sonra gerçekleşen Misak-ı Milli kavramına dikkat et. Anlaştık mı? onuncu soru Cumhuriyet'in ilanından sonraki gelişmelerdir. Yani Cumhuriyet ilan edildikten sonra ne gibi gelişmeler bizleri bekledi? Atatürk e, hangi inkılaplara imza attı? Bunlara dikkat etmemiz lazım ki zaten son soru Atatürk ilke ve inkılapları. Yakın zamanda ben bunu paylaşmıştım zaten. Onu da izlemişsinizdir. İlkeler e, ya inkılap ilke şeklinde geliyor ya da Mustafa Kemal'in sözüyle ilgili geliyor değerli arkadaşlar. Şimdi bir analiz yapalım. Ne yazmışım? Sos iki testinde daha çok bilgi sorularına yer verildi. Aradaki farkı gördünüz mü? Sosyal bilimler bir testinde ÖSYM ne yapıyor? Eşit ağırlık, eşit ağırlıkçıları e, birazcık zor duruma sürüklüyor. Ve ne yapıyor? Eşit ağırlıkçıları yorum ile bilgi arasında bırakıyor. Ama Sos iki kısmında daha çok bilgi ağırlıklı. Bilirsen netini alırsın. ÖSYM bunu yapıyor değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Sözelcilerin daha fazla soru çözmesi lazım. Eşit ağırlık grubuna nazaran sözelcilerin daha çok soru çözmesi lazım. Daha çok deneme çözmesi lazım. Son bir ay kaldı. Bol bol soru, bol bol deneme çözmeniz lazım. Şimdi diyeceksiniz ki hocam her şeyi unutuyor gibiyim. Unutmuyorsun, öyle bir şey yok. Hafıza o kadar basit bir şey değil.
Her şeyi unutmuyorsun, merak etme. O bilgiler kalıcıdır. Soruyu gördüğünde direkt yapabiliyorsun. Ben anlıyorum sizleri. Hiçbir şeyi unutmuyorsunuz. Çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Mükemmel gidiyorsunuz. Yorumlarda görüyorum zaten pek fazla yanlışınız yok. Buradaki soruları iyi yapan ÖSYM'deki soruları da iyi yapacaktır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ÖSYM daha zor soruyor. Daha zor sormuyor değerli arkadaşlarım. Sınav havasında olduğun için, bak sınavda olduğun için birazcık farklı geliyor sana. Şimdi evde ayak üstüne ayak atıyorsun. Sakız çiğniyorsun, çekirdek çiğniyorsun, soru çözüyorsun. Ama orada başın aşağıda, başka yerde değil. Başın sadece soruda. Arada büyük fark var değil mi? Sınav havası farklı. Evdeki çekir, çekirdek çitleme ayrı, sakız çiğneme ayrı, kahve içme, kola içme, fanta içme ayrı. Bunlar ayrı. İşte ÖSYM böyle soruları tercih ediyor. Böyle konularda, bu konulardan soru seçmiş değerli arkadaşlarım. Denemelerimiz gelmeye devam edecek. Yakın zamanda Osmanlı tarihindeki kavramlar hakkında bir e, video hazırlıyorum değerli arkadaşlarım. E, üzerinde duruyorum. Çünkü kavramlar sorulabiliyor. O yüzden onunla ilgili video hazırlayacağım. Beğeni paylaşmayı unutmayalım. Etkileşimi artıralım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.